Gazze'de 7 Ekim'den bu yana 41 bini aşkın Filistinli masumu katleden İsrail saldırılarına ara vermiyor. Yine okullar, evler vuruldu. Batı Şeria'da da yerleşimci teröristler Filistinlilerin topraklarını işgali devam ediyor. ABD'de ise protestolar vardı. Bir Amerikalı İsrail konsolosluğu önünde kendini ateşe verdi.
Yine masumlar hedef alındı, soykırımcı İsrail Gazze'ye ölüm yağdırdı. Bombaların moloz yığınına çevirdiği bölgede gidecek yer neredeyse kalmadı. Sokakta kalanlar için adres henüz yerle bir olmamış okullar oluyor ama İsrail Filistinlilerin çaresizce sığındığı okulları da vuruyor. 7 Ekim'den beri devam eden katliamda en az 16 bini çocuk, 11 bini de kadın, 41 bini aşkın Filistinli hayatını kaybetti.
Bu savaş artık derhal durdurulmalıdır. Çocuklarımız ve gençlerimiz büyük acılar çekiyor. On binlerce sivil öldü ve açlıkla yoksulluk aramızda yayılıyor.
İşgal altındaki Batı Şeria'da ise yerleşimci terörü yaşanıyor. Ramallah'ta araziler işgal altında. Yerleşimciler asker koruması altında El Halil kentinin eski şehir bölgesine de baskın yaptı.
Gazze'de devam eden soykırımdan hepimiz sorumluyuz.
ABD katliamlara sessiz kalsa da protestolar ABD'nin her yerinde. Şubat ayında bir Amerikan askeri Washington'daki İsrail Büyükelçiliği önünde kendini yakmıştı. Bu eylem tekrarlandı. Matt Nelson isimli kişi katliamı protesto etmek için kendini ateşe verdi. Son sözleri Özgür Filistin oldu.
Hükümetimize çağrımdır. İsrail'e silah ve para desteğini geri çekip Gazze'deki soykırımı sona erdirmesi için baskı yapmalılar. Özgür Filistin'in gücünü geri alın.